Arkadaşlar merhaba. Bugün Türkiye'den ünlü iş adamı Altuğ Önder ile birlikteyim. O da Boca Raton'a yerleşti. Biliyorsunuz zaten Türkiye'nin yeni bir eyaleti oldu bu. Ne? Yeni bir şehri Boca Raton.
Cennet Vatan Boca Raton.
Boca Raton.
<laughs>
<laughs>
Baksana etrafa, cennet gibi.
Ya burası gerçekten çok güzel bir yer.
Yani temiz, sakin, kalabalık değil.
İdi.
Yani evet oldu ama yine de İstanbul'la veya büyük şehirlerle kıyaslarsan iyiyiz yani telef t- trafik falan çok sıkışmıyor.
Çok gelen oldu aslında.
Her yere istediğimiz gibi gidip geliyoruz falan.
Doğru. Doğru.
Bu da bir seçim yani büyük şehirlerde yaşamış kişilerin, bundan sıkılan kişilerin bazıları bizim gibi daha küçük yerlerde yaşamayı tercih ediyor.
Güzel bir yer burası.
Yani bıktım İstanbul'un trafiğinden senelerce günde üç saat dört saat araba içinde vakit kaybediyorduk. Gerçi iş ortamı ticari açıdan belki çok fazla yapılabilecek bir şey yok burada. Ama e, hayat güzel.
Sigorta işi yapabiliyorsun.
Sigorta olur ama onu da biz bilmiyoruz. <laughs>
<laughs> Ben anlatırım.
Evet, sağ ol.
<laughs>
Aman abi. <laughs> Bir de onunla uğraşmayayım bu yaştan sonra sigorta migorta.
Altuğ, tekrar çok teşekkürler geldiğin için. Ben Florida sigortacınız Alper. Bugünkü konuşmamızda Türkiye'den çok yakın, önemli bir dostum Altuğ Önder geldi. Onunla beraber şöyle rahatça bir Boca Raton'u konuşalım istedik. Gerçekten de güzel başladık. Nasıl, niye geldin sen Boca Raton'a?
Bu arada ben geleli beş sene oldu. Türkiye'den <laughs> geldi diyorsun. Niye geldim? Ya be, şimdi milyonlarca Amerikalı yanılıyor olamaz diye düşündüm. Yani belli bir yaştan sonra e, pek çok kişi buraya taşınıyor. Demek ki bir şey var. E, biz de geldik Florida'ya biraz böyle ileriki yaşlarımızı burada geçiririz diye düşündük. E, biraz erken geldik gerçi o iş için ama <laughs> olsun.
<laughs> Yo, gençsin daha.
Ama yani işte yaşlar belli Alper yani genciz ama yatırım yapıyorum yaşlılığıma. Hep ge-
Aslında onun için Boca Raton güzel bir yer.
<laughs> Evet.
Yani şu her taraf yeşilliklerle dolu. Sakin. Günlük stres yok, kavga yok.
Çok değişik çok değişik e, aktiviteler var insanlar için. E, golf, at, ata binme, e, balıkçılık, ne bileyim ondan sonra e, dalgıçlık, pickleball, <laughs> tenis.
Pickleball.
Yani e, tabii insanın bir derdi olmaması lazım bunlarla uğraşabilmesi için. Hani emeklilik için güzel bir yer diyebilirim.
Ben seviyorum. Daha evvel de gelmiştim defalarca. E, Miami yerine burayı seçtim çünkü hayat kalitesi daha yüksek.
Kesinlikle haklı, katılıyorum sana.
Yani istediğin yere arabanı park ediyorsun. E, İnsanlar İngilizce konuşuyor burada. Miami'de konuşmuyorlar mesela.
<laughs> Evet.
<laughs> İspanyolca öğrenmek lazım. Bir de onunla uğraşmak lazım.
Evet, evet. Biz ilk e, Sunny Isles Beach'e gelmiştik. E, Miami'de dükkanımız vardı. Sonra bir süre sonra Amerika'da yaşamak için kuzeye geldik. Boca Raton'a taşındık.
Evet. Yani konuşmuyorlar ve biraz İspanyolca konuşmuyorsan da bozuluyorlar.
Hiç kimse İngilizce konuşmuyordu.
Yani Miami'de özellikle işlerini halletmen için çat pat bir şeyler öğrenmen lazım. Gerçi az, az çok öğrendik biz de. beş sene oldu ama hani ufak tefek şeyleri İspanyolca söyleyebiliyorum artık.
Süper.
Ama e, hani otursan bir film bilim seyredemem ya da ciddi bir e, tartışmaya giremem kimseyle ama çat pat öğreniyor insan, her gün duyuyorsun çünkü. O da enteresan. Buranın en hoşuma giden tarafı e, aynı anda Boca Raton'da beş altı değişik lisan konuşuluyor. Yani Türkçeyi bile günlük kullanabiliyorsunuz. E, Bir bara gidiyorsunuz, çalışanlardan biri muhakkak Türk çıkıyor. Mola gidiyorsunuz, orada birisi Türk Türkçe biliyor çıkıyor. Ee, e, bunun yanında Fransızca konuşuluyor burada ve özellikle Palm Beach tarafında, biraz yukarıda kuzeyde, e, Boca'ya belki yirmi yirmi beş dakika değil mi?
Tabii yirmi beş dakika gibi desek.
Orada Fransızca konuşuluyor, İtalyanca konuşuluyor, İngilizce konuşuluyor, İspanyolca konuşuluyor, Türkçe var, Rusça konuşuluyor ve bunlar günlük yaşamda konuşuluyor. Bu da e, bir kültürel katkı yapıyor bence community'ye. Çok da hoşuma gidiyor. Yani değişik yerlerden insanların buraya gelmiş olması ve kültürlerini devam ettiriyor olmaları. E, Kreol konuşuluyor mesela. E, Haiti'den gelen çok var. E, Yani bu anca bir tek İsviçre'de veya Hollanda'da görürsün bu kadar yoğun çeşitli lisanların günlük hayatta kullan konuşuluyor olduğunu. Ve Boca Raton'dan mesela hiç beklemezsin, ne alaka değil mi? Florida'da bir yer yani.
<laughs> E, tabii.
<laughs>
<laughs>
Ama güzel bir mozaik olduğunu düşünüyorum burada.
Bence harika bir mozaik burası. Her şeyi görebiliyorsun. Bir de bu lisanlardan ayrı bu kültürlerin restoranları var, yemekleri var. Hani o kültürleri yaşayabiliyorsun da burada.
Evet, daha demin e, Alper'e çekimi bitirdikten sonra İskender yemeye gidelim dedim. İskenderci var, sandviç dönerci var, e, yemekleri yapan var, Amerikan var, İtalyan var. Yani yok yok. E, bu insan bir de buranın hoşuma giden bir tarafı, eğer İngilizceye hakimseniz insanlarla iletişim çok kolay burada. Herkes daha açık, daha birbirine karşı empati ve anlayışla yaklaşıyor. Gelirken hep yalnız kalır mıyız diye düşündüm ama hem Türk arkadaşlarım oldu burada hem de e, Amerikalılar var. E, ne bileyim Karayipliler var. Burada insanlar birbirine daha kaynaşmış gibi geliyor bana. E, pek bir zorluk da çekmedim açıkçası. Ama tabii insanın da e, açık bir düşünceyle insanlara yaklaşması lazım.
O konuda sen çok çok iyisin. Ayrıyetten de e, yani yabancı dile hakim olmandan dolayı, kültürel olarak daha standardın üzerinde geniş olmandan dolayı çok daha fazla girişkensin ve birçok insanla ilişkidesin.
E, hoşuma gidiyor yaptığımız işlerle de alakalı senelerce restoran, gece kulübü işlettik. İnsanlarla sürekli e, iletişim içinde o, olmak gereken bir sektördü. E, bu benim hoşuma da gidiyor. Yani genelde memnunum Alper. Geldiğimden beri daha sıkılmaya vakit bulamadım yani.
Harika bir şey bu.
Yani e, biraz canın sıkılırsa, moralim bozulursa çıkıyorum şöyle. E, ne bileyim bir markete gidiyorum. E, Etraf o kadar güzel ki insanın morali düzeliyor. Yani palmiyeler, şunlar bunlar çok hoşuma gidiyor. Ben yaz insanıyım. Kışlık yerleri, yağmuru, karı falan pek sevmiyorum. Soğuk hoşuma gitmiyor.
Burası o konuda harika bir yer. Ama şimdi de yani sözde yaz bitti ya, daha nefes alabiliyoruz hiç olmazsa sokağa çıkabiliyoruz, değil mi?
Esas yaz şimdi başladı.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Güzel zaman şimdi başladı.
Evet, öbür zaman e, e, burası yazın sauna gibi. Ondan sonra e, e, evet Eylül, Ekim yağmur yağıyor, fırtına falan var devamlı.
Arabadan ofise koşarak gideriz. <laughs>
Esas güzel zamanı e, Kasım, Aralık özellikle, Ocak, Şubat. En fazla ince bir ceketle ve Mercedes'e kazak giyiyoruz. O da her gün değil yani. İnce bir sweatshirtle falan kışı geçiriyoruz. Çoğu zaman da tişört veya bir gömlekle çıkılabiliyor şimdiki gibi. O da çok hoşuma gidiyor.
E, tabii çok rahat bir şey. Çok çok rahat bir şey. Sen bir de buraya geldiğinden beri işte beş sene olmuş. Bak ne kadar zaman çabuk geçiyor.
Beşe yaklaştı. Üç beş ay kaldı.
Evet. Bir de e, Türkiye, buradaki Türklerin neredeyse birçoğunu tanıyorsun artık. Birçoğuyla görüşüyor noktasına geldi falan. Nerelerde Türkler burada?
Nerelerde? <laughs> Yani e, herkesle tanışmak tabii mümkün değil de e, burada yaşayan kişilerle zaman zaman e, birlikte oluyoruz. E, görüşüyoruz. Burada bir puro içme merakı var insanlarda. Bizim Türklerde sigara falan bayıldığı için kulüpler var. Oralara gidiyorum. Orada tanı- tanıştım çoğuyla. E, çok değişik işler yapanlar var. E, bizim gibi e, işi Türkiye'de olup gelip giden de var. Yani e, bu tarafta bir Türkler seviyor burayı. Neden bilmiyorum ama. Yani tercih sebebi nedir bilmiyorum.
Güzelliği olabilir mi belki? Yani burası çok temiz bir yer, düzenli bir yer, güzel bir yer, bakımlı bir sokakları, caddeleri bakımlı.
Bir de e, yani aile sahibi kişiler için ideal bir yer. Okullar çok e, iyi. E, Amerika'nın en iyi iki tane lisesi, yani en iyi liselerinden iki tanesi ki bunlar devlet okulu, özel okul da var eğer istiyorsa insanlar. O da çok iyi. Okullardan birinin adı e, Spanish River High School, Spanish River Lisesi.
Hı hı.
Diğeri Boca Raton High School. Ortaokul var.
Omni var.
Ha, Omni var. Bunlar hep dokuz, on üzerinden dokuz ve on puanlı okullar. Ki e, bu etrafta başka bir yerde bu tarz bir e, bu derecede okul yok. E, çocuklu aileler için temiz, nezih,
Doğru.
sakin bir yer. Bence tercih sebebi bunlarla alakalı olmalı. Sonra e, o özel okul San Andrews School var.
San Andrews, evet.
Evet, Trump'ın bile oğlu oraya gidiyordu. Yani e, Amerika'nın sayılı okullarından. Yani eğitim açısından iki tane üniversite var. Hatta üç tane. Eğitim açısından ideal bir yer. Çok iyi korunuyor. Boca Raton polisi koruyor. Hem de e, Delray, e,
Evet, Palm Beach County Sheriff koruyor.
Palm Beach County Şerifi koruyor. Broward County Şerifi koruyor. Bir de City'nin kendi polisi var falan yani e, ve e, suç oranı düşük. Gerçi etrafta öyle aman aman bir Florida'da bu taraflarda öyle bir e, aman aman bir suç oranı falan yüksek değil genelde.
Yok, genelde bir şey yok.
Yani öyle, öyle pek çok nadir bir şeyler olursa oluyor.
Yani çok nadir bir şey görüyoruz burada. Yok, buralar o konuda çok rahat. Yaşaması çok rahat yer burası.
Evet. Ben daha ziyade eğitimle ilgili insanların burayı tercih ettiğini düşünüyorum. Çünkü gelenin herkesin e, ortaokul, lise çağlarında çocukları var. Gençler, bizden biraz daha genç olanlar Miami'yi tercih ediyor. Tabii daha hareketli.
Ya büyük şehri hayatı.
Gece hayatı var. E, gündüz sokağa çıktığında bir trafik var falan. Daha orta yaşlı diyeyim.
Yaşımızı belli etme.
<laughs> Belli belli oluyordur o zaten. <laughs> Ha, yani böyle.
<laughs> Peki sen buraya gel gelmeden önce Boca Raton'un böyle olduğunu biliyor muydun? Ya da niye Boca Raton'u seçtin?
Biliyordum, ben buraya gezmeye geliyordum. Bu tarafta kalıyorduk Miami yerine. Ee, Gece çıkacaksak belli bir saatten sonra trafik boşalınca gidiyorduk.
Hmm.
Çünkü buralarda dolaşıp gidilebilecek çok fazla yer var. Aslında Türkiye gibi de düşünmemek lazım. Yani Boca Raton'da olman da çok önemli değil. Burada bir yüz küsür millik bir lagün var.
Şeyden başlarsan, Coral Gables'tan başlarsan belki yüz elli mil falan vardır e, Palm Beach'e kadar.
Tabii.
Ve bunun etrafında e, bir sürü yerleşim yeri var. Hepsi çok güzel. Oteller var, restoranlar var, kulüpler var, golf sahaları var. Motosiklet seviyorsanız inanılmaz bir yer burası e, motosiklet sürmek için. E, ve olay bu yüz elli millik bir e, yolun üzerinde e, aslında e, devam ediyor. Yani biz nedir mesela Türkiye'de Bodrum'a gideriz, bir town'dur. Çeşme'ye gidersin, o ayrı bir kasabadır. Orada şey, e, her şey iç içedir. Burada mesela ilk geldiğimde sahilde bir yemek yiyeyim falan dedim. İki tane restoran var. Ya dedim ne biçim yani, niye iki tane var? Koca buranın da sahili iki yüz mil plaj var yani, inanamazsınız o kadar uzun ki. Sonra fark ettim ki iki tane burada var. Bir on dakika daha gidiyorsunuz. Üç dört tane daha Pompano Beach'te var. Biraz daha gidiyorsunuz. sekiz on tane Fort Lauderdale'da var. Biraz daha gidiyor. Yukarı çıkarsanız yine aynı şekilde. Amerikalılar bize nazaran araba kullanmaya da daha yatkınlar, daha alışıklar. Çünkü trafik akıyor. Yani otuz mil ileri gitmek bir dert değil burada. otuz mil dediğiniz bugün kırk beş elli kilometre. E, İstanbul'da elli kilometre gideyim deseniz veya <laughs> İzmir'de yani gün gider.
Yarım gün sürer.
Burada on dakikada yirmi dakikada gidiliyor yani.
Tabii.
Her, hemen hemen dakikada bir mil şehir içi trafiğinde gidebiliyorsun.
Tabii.
Highway'e çıkarsan e, bütün yollarda zaten otobana bağlı. E, daha da süratli. Yani sıkıştırmamışlar hiçbir şey. Yer bol olduğu için yaymışlar. Restoranların arası açık. Yani açık derken yan yana değil. Hani e, bizde olur ya, gidersin balıkçılar hep yan yanadır falan. Öyle bir şey yok.
Evet.
E, doğru ve güzel yerlerde dolaşa dolaşa insan buluyor.
Doğru.
Yavaş yavaş.
Doğru. Senin bir motor geçmişin var değil mi? Motosiklet geçmişin var.
E, evet. <laughs> Var.
<laughs> Şimdi bahsettiğin zaman Boca Raton'da motosiklet sürmek için güzel bir yer diye biraz bahsedebilir misin motosiklet geçmişinden?
Var. E, evet ben yirmi beş yirmi senedir falan Harley'lerim oldu hep. Harley, Harley motosikletleri seviyorum. Ee, Daha evvel tabii daha küçük motorlarla başladık. Türkiye'de de çok seyahatlere çıkardım. Ama burada yollar o kadar e, güzel ki çukur yok. Genellikle tek yön ve pek tehlikeli değil tabii. Trafik çok düzenli olduğu için. Ama tabii e, beğenmediğim tarafı da sürat yapamıyorsunuz burada. <laughs> Yani bir motora yirmi mille git. E, en güzel otuz otuz beş mil e, limit var en güzel yerlerde. Çünkü mesela A bir A diye burada bir yol var. Deniz kıyısından gidiyor. Orada otuz mili geçemiyorsunuz. Geçersen her köşede bir polis var. Muhakkak yakalanılıyor. Ama yavaş yavaş geziyoruz. Etrafı seyrediyoruz. Sindire sindire. Harley Davidson'ın da yeri Amerika olduğu için parça bulma, servise götürme gibi e, Türkiye'de zaman zaman problemler yaşadığımız olmadı değil, oldu. Yani özellikle parça ve aksesuar konusunda. Burada en azından onları çok basit bir şekilde çözebiliyorsun. Yani motosiklet merakı olanlara e, tavsiye ederim. Yalnız Harley değil gerçi, her türlü motosiklete biniliyor burada. Başka insanları görüyorum. Japon e, veya Ducati e, sport bike'larda.
Ama yine otuz mil.
Ya onlar da highway'e çıkıyorlar daha çok, oralarda pek görmüyoruz çünkü duramazsın onun üstünde.
E, tabii.
Nasıl duracaksın yani?
<laughs>
<laughs> on beş dakika sonra kolların kopar yarış motorunda. Ama endurolara falan da binenler var. Araba merakı olan varsa Amerika'nın en güzel tarafı tabii <laughs> otomobil fiyatlarının sahip olma, olabilme imkanının çok Türkiye'ye göre çok daha eften fiyatlara e, sahip olunabiliyor bazı arabalara.
Evet.
Antika veya klasik araba sevenler için Amerikan arabası, ne bileyim Corvette'ler, Mustang'ler, bunların eskileri Cadillac'ler falan seviyorsanız burası bu tip hobiler için de e, uygun.
Doğru.
Hatta iki tane tanıdığım var. Bir tanesi e, yarış arabası yapıyor ve McLaren <laughs> servisi R A P diye. <laughs> Burada firmanın adını şimdi hatırlayamıyorum. Bir de Türkiye'den bir yarış meraklısı bir arkadaşımız var. Burada eski Porsche'ları e, restore ediyorlar. Yenileri yarışa hazırlıyorlar falan. Değişik bir yer yani burası. Bir takım şeyleri <laughs> tekne konusunda e, çok ileride. Bir merak ettim şöyle dört tane şehre, şehirde e, acaba dedim kaç tekne kayıtlı? E, Miami'den Palm Beach'e kadar bir de Tampa'yı koymuştum. iki yüz küsür bin tane e, kayıtlı yat var. Sonra Türkiye'ye merak ettim. E, balıkçı barınağındaki tekneler dahil e, on üç bin tane mi ne <laughs> kayıtlı varmış.
<laughs> Of.
Yani inanılmaz bir denizcilik cenneti diyebilirim.
Şey de çok rahat burada tabii. Ee, Inland'da yani ad- adayla anakara arasındaki kanalda da tekne kullanmak çok rahat.
Evet.
Hem okyanusun haşin okyanus dalgaları yok vesaire. Hem de gezinti için mükemmel.
Evet, çok e, küçük gezi tekneleri böyle dokuz metreye kadar falan burada etrafında donu- dolabi- dolaşabildiğin tekneler var. Bunlar kanalda e, ge- gezmek için ideal. Çok da e, İnsanlar bunları alıp mesela şey diyorlar. Sandbank dedikleri, yani kum tepeleri var e, lagünün içinde.
Hı hı.
Oraya yanaşıyorlar. Su oldukça alçak. Teknenin de altı fazla derin değil tabii. Bunlar daha düz altları.
Evet.
Yani düz değil de çok da derine gitmiyor. Gezinti tekneleri. Orada insanlar parti yapıyorlar. Günleri var mesela. Bazı günler tesadüf ediyor. Bakıyorum binlerce tekne çıkmış. Çeşitli partiler. Buradan Miami'ye kadar her yerde bir şeyler var.
Bir de tekne kulüpleri var burada. Tekne sahibi olmaya da gerek yok. Aylık belli bir para ödüyorsun.
Evet.
İstediğin tekne, kulüpteki istediğin tekneyi kullanabiliyorsun.
Evet, kiralık tekneler de var. Kaptanıyla ilanlar var. Yani işte belli bir saatlik ücret karşılığı kendi yiyeceğinizi içeceğinizi yanında götürüyorsunuz. Çıkıp bunlara katılabilirsiniz. İlle bir tekne sahibi olmak da şart değil. Gerek de olmadığını düşünüyorum. Eğer çok da hani tabii bu işin meraklıları için muhakkak e, konu değişir de.
Bence de.
Yani bizim gibi pek daha ziyade motosiklet sevenler için <laughs> bir de tekneyle uğraşmamak lazım diye düşünüyorum.
Boca Raton gerçekten güzel.
Evet.
Gerçekten güzel. Ve de biz e, buranın tadını çıkartmayı seviyoruz. E, tadını çıkartmaktan kastım ne yapıyoruz? Sadece bu güzelliği içimize çekiyoruz. Temiz hava içimize çekiyoruz. Politik sıkıntılar yok.
E sen golf de oynuyorsun.
Kavgalar yok.
Silah merakın var.
Ben arada golf oynuyorum.
Arada Alper'le atış yapmaya gidiyoruz.
Ha, beraber gidiyoruz.
<laughs> Tabancaları var onun.
Atış yapmaya gidiyoruz. <laughs> Beraber atış yapmaya gidiyoruz. Ee, Amerika'da, Florida'da silah almak serbest. E, yani taşımak da serbest.
O da çok enteresan. Mesela evet, yani gidiyorsun, e, çok büyük yerler var. İstediğin tüfek veya yani yüzlerce tabanca var, kiralıyorlar. Satın da alabiliyorsun orada. Tüfekler var, e, poligon var. Başında e, supervisor dedikleri gö- gözetmenler oluyor. Ki yanlış bir hareket yapma diye. Çünkü onun da bir takım e, kuralları var. Silah işte e, insanlara doğru çevirmeyeceksin, şudur budur gibi. Arada gidiyoruz. E, işte kurşunlar orada, al istediğin kadar at. Fazla pahalı da değil. Yani yirmi dolara falan herhalde yüz tane falan kurşun alıyoruz, değil mi?
Daha bile ucuz galiba.
Yani böyle paketler var.
Tabii.
E, hatta yani bir, bir aldık üç dört paket aldık bir sefer. yüz dolarlık kurşun aldık, bitiremedik. Yoruluyor insan gürültüden bilmem neler.
Bitiremedik. Evet.
Gerçi şey veriyorlar.
Kulaklık veriyorlar.
Kulaklık veriyorlar.
Ve yine de yani silahın tepmesinden, dediğin gibi gürültüden falan yoruluyor insan.
Evet. Ama çok keyifli tabii.
Çocuklar için de güzel değil mi? Çocuklar da memnun Boca Raton'dan. Yani benimkiler çok memnun mesela.
Memnunlar. Yani çok fazla aktivite var okullarda. Şimdi bizim küçük oğlumuz on altı yaşına geldi. Ehliyeti var bir senedir. Şimdi o learner, e, yani öğrenir bir ehliyetti.
Şimdi onu gerçek ehliyete çevirecek. E, arabayla okula gidiyor geliyor falan. Yani çocuklar da tabii seviyorlar bu işleri. E, da- daha erken e, bazı şeylere izin veriyorlar burada.
Evet, evet.
E, içki yasak yirmi bir yaşına kadar. Onun için burada daha ziyade sporlara yöneliyorlar. Değişik aktivitelere yöneliyorlar. Sen de bir ebeveyn olarak fazla peşinde koşmak zorunda kalmıyorsun. Çocuklar bara mı gitti, sarhoş mu oldu, kavga mı çıkardılar, arabaya mı çarptılar gibi şeyler. <laughs> Burada yirmi bir yaşından sonraya ertelenmiş durumda. E, o da tabii bir e, insanı rahatlatan bir şey yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Süper. Altuğ, çok çok teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ederim çağırdığın için.
Bence so- çok güzel bir sohbet oldu.
Seninle sohbet her zaman güzel.
Özellikle de Boca Raton'u tanıtmak açısından, bizim buradaki hayatımızı tanıtmak açısından.
<laughs> Evet, belki de arada e, beğendiğimiz yerleri falan gider çekeriz falan bilmiyorum. Orada sohbet ederiz.
Tabii ki. Arkadaşlar, seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda başka bir konuğumla birlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Florida sigortacınız Alper.
Görüşmek üzere.